Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda tüm sınavlarda çıkması muhtemel olan iki bin yirmi dört yılına damga vuran ilk astronotumuz Alper Gezeravcı'nın yaptığı Uluslararası Uzay İstasyonu'na seyahatinden bahsedeceğim. Öncelikle ilk astronotumuz Alper Gezeravcı kimdir ona bir bakalım. Çünkü sınavlarda Alper Gezeravcı'nın nerede doğduğu, hangi yılda doğduğu, mesleği, eğitim durumu gibi sorular bizi karşılayabilir arkadaşlar. İlk Türk uzay yolcusu Alper Gezeravcı bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Mersin'in Silifke ilçesinde dünyaya geldi. Babasının mesleği nedeniyle büyürken Türkiye'nin farklı illerinde yaşadı. Axiom Space'in internet sitesinde yer alan bilgiye göre Gezeravcı, İstanbul Hava Harp Okulu'nda elektronik mühendisliği alanında lisans eğitimini tamamladı. Ayrıca Wright-Patterson Hava Kuvvetleri Üssü'ndeki Hava Kuvvetleri Teknoloji Enstitüsü'nde yüksek lisans eğitimi almıştır. Türk Hava Kuvvetleri'nde savaş pilotu olarak görev yapan Gezeravcı, aralarında F on altının da bulunduğu birçok uçakta on beş yıllık tecrübeye sahip. Ayrıca Türk Hava Yolları'nda yedi yıl kaptan pilotluk yapmıştır. Türkiye'nin ilk astronotu olan Gezeravcı on sekiz Ocağı on dokuz Ocağı bağlayan gece saat sıfır sıfır kırk dokuzda Houston, Texas'tan Uluslararası Uzay İstasyonu'na doğru yola çıkmıştır. Astronotları içinde taşıyan Crew Dragon kapsülü yaklaşık otuz altı saat süren yolculuktan sonra Uluslararası Uzay İstasyonu'na varmıştır. Böylece A X üçün Houston merkezli Axiom Space tarafından Uluslararası Uzay İstasyonu'na düzenlenilen üçüncü mürettebatlı görevi oldu. Tarihe geçen Gezeravcı'nın uzaydaki ilk sözü "İstikbal göklerdedir" oldu. İlk Türk astronotumuzun uzay görevleri arasında on üç bilimsel deney yer alıyor. on üç farklı deney üniversiteler ve TÜBİTAK tarafından hazırlandı. Seçilen deneylerin proje sürelerinde farklılıklar olabilir. Kimisi bir sene sürerken kimisi daha kısa sürede sonuç verebilir. Gelin hep beraber bu deneyler nelermiş inceleyelim. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda çalışmalarına başlanılan ilk deney Extremophyte oldu arkadaşlar. Bunu unutmayın. İlk deneyimiz Extremophyte. Deneyde Tuz Gölü'nde yetişen Schrankia parvula isimli özel bir bitkinin tuza verdiği tepki uzay ortamında araştırıldı. Yaşar Üniversitesi Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor İsmail Türkan, Ege Üniversitesi Biyoloji Bölümü öğretim üyeleri Doçent Doktor Rengin Özgür Özilday ve Doçent Doktor Barış Özilday'dan oluşan ekibin tasarladığı deneyde yüksek tuzlu ortamlara dirençli bitkinin çok zayıf yer çekimlerinde yüksek tuzluluğa karşı gösterdiği toleransı sürdürüp sürdürülmeyeceği incelenecek. İkinci deneyimiz UYNA. Uzay için yeni nesil alaşımlar. UYNA deneyi ile yer çekimsiz ortamda metal alaşımlarının ergime ve katılaşma süreçlerini inceleyerek kristalleşme ve termofiziksel farklılıklar hakkında bilgi edinildi. Bu çalışma yüksek sıcaklıklara ve ekstrem koşullara dayanıklı yeni nesil uzay alaşımlarının geliştirilmesi amacına yönelik bir izlem oldu. Böylece gelecekte uzay için malzeme üretimi sağlanılabilecek. Üçüncü deneyimiz ise G-Metal.
Katı fazdaki parçacıkların bir akışkan içindeki dinamiğe yerçekimsiz ortam etkisi. Yerçekimsiz ortamdaki katı fazdaki parçacıkları bir akışkan içindeki dinamikleri üzerine bir araştırma gerçekleştirildi. Bu çalışma yerçekimi olmayan bir ortamda katı parçacıkların akışkan içindeki hareket özelliklerini anlamayı amaçlamaktadır. Elde edilen bulgular uzayda kullanılan sistemlerde yerçekimsiz koşullarda daha etkili ve verimli çözümler geliştirmeye katkı sağlayacaktır. Dördüncü deneyimiz ise Uzma. Yerçekiminin olmadığı bir ortamda yüksek düzeyde karbondioksit absorbe etme ve oksijene dönüştürme yetenekleri sayesinde mikroalg türlerinin fotosentetik performansları ölçüldü. Beşinci deneyimiz ise metabolom. Astronotların uzaydaki düşük yerçekimi, radyasyon etkisi, değişen fiziksel aktiviteler gibi faktörlere biyolojik tepkileri araştırıldı. Bu deney astronotların uzaydaki sağlığını korumak ve iyileştirmek için önemli veriler sunacak. Altıncı deneyimizin ismi ise miyeloid. Bu çalışma uzaydaki radyasyonun özellikle miyeloid kökenli baskılayıcı hücreler aracılığıyla insan bağışıklık sistemini nasıl etkilendiği incelenmiştir. Ayrıca bu hücrelerin kanser gelişimi üzerindeki potansiyel etkileri detaylı bir şekilde araştırılacak. Yedinci deney Message. Yerçekimsiz ortamda gen ifadesindeki değişiklikleri ve bunun insan sağlığına olan etkilerini araştıran bu deney genetik bilimde önemli keşiflere öncülük edebilir. Genetiğimiz bizim geçmişimiz, geleceğimiz ve şimdimizin yapı taşlarını oluşturur. Sistemimizde ulaşabilecek en ufak farklılık ve bozulma şu ana kadar görülmemiş genetik bozukluklara sebebiyet verebilir. Dolayısıyla insanlarda gen ifadesindeki değişiklikleri incelemek kritik öneme sahip. Sekizinci deneyimiz AlgSpace. Uzay ve dünyanın kutup bölgelerinde mikroalglerin büyüme koşulları karşılaştırılmış. Bu araştırma uzayda sürdürülebilir yaşam destek sistemlerinin geliştirilmesine katkı sağlayabilir. Dokuzuncu deneyimiz ise CRISPR gen. Uzay ortamında CRISPR gen düzenleme tekniklerinin etkinliği test edildi. Bu uzaydaki bitki yetiştiriciliği ve uzun süreli uzay görevlerinde önemli bir adım olabilir. Onuncu deneyimiz Pranet. Propolis'in uzaydaki mikro yerçekimi koşullarında bakterilere karşı olan etkileri üzerine bir araştırma yapıldı. Bu çalışma uzayda hastalık kontrolü ve tedavi stratejileri için kritik öneme sahip veriler sunarak uzay ortamında sağlık hizmetlerini iyileştirmeye yönelik önemli adımlar atılmasına katkıda bulunabilir. on birinci deneyimizin ismi ise Vokal Cord. Uzay koşullarında insan sesindeki değişiklikler incelendi ve kaydedildi. Kaydedilen değişimler üzerine rahatsızlıklar tespit edilmeye çalışıldı. Bu çalışma uzayda yaşayan bireylerin sağlığını anlama ve koruma konusunda önemli bir rol oynayabilir arkadaşlar.
on ikinci deneyimiz ise oksijen satürasyonu. Yapay zeka destekli bir çalışma ile mikro yer çekiminin solunum sistemlerine etkileri ve oksijen seviyesindeki değişimler detaylı bir şekilde izlendi. Bu araştırma astronotların sağlığını korumak ve uzayda uzun süreli görevlerde daha iyi sağlık yönetim stratejileri geliştirmek için önemli veriler sunabilir. on üçüncü ve son deneyimiz Miyoka. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kurşunsuz lehimleme tekniklerinin pratik kullanım etkinliği üzerine bir araştırma yapıldı. Bu deney uzay ortamında elektronik cihazların bakımı ve onarımı için kritik öneme sahip olabilecek değerli bilgiler sunacaktır. Bu ve bunun gibi genel kültür ve güncel bilgilere daha kapsamlı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, uygulamamızı hemen Apple Store ve Google Play'den ücretsiz olarak indirmeyi unutmayınız. Atabeg olarak sınava girecek olan bütün devlet personellerimizin her zaman yanındayız. Atabeg kazandırır. Bizi takip etmeye devam edin.